Lancet Tıp dergisinde yayımlanan yeni bir araştırmaya göre, dünya genelinde tip-1 diyabet vakaları 2040 yılına kadar ikiye katlanabilir. Peki, bunu önlemek için neler yapılması gerekiyor? Yeni yayınlanan bir araştırmaya göre, dünyada tip-1 diyabet vakaları sadece 20 sene içinde iki kat artabilir. Araştırmayı yürüten bilim adamları şunları söyledi. Şu anda 2022 yılındayız. Bundan 100 sene önce ilk defa bir çocuğa diyabet hastalığının tedavisi için insülin enjekte edildi. Bir köpek pankreasından sentezlenen insülin hormonu, ölmek üzere olan bu çocuğu tekrar hayata bağladı ve uzun yıllar yaşamasını sağladı. Aradan koca bir asır geçti. Ancak yaşamsal bir hormon olan ve dışarıdan enjekte edilmesi gereken insüline, dünyanın birçok yerinde hala erişmek ya çok zor ya da çok pahalı. Bu sözler, Sydney Üniversitesi Tıp Okulu'nda görevli olan bir profesöre ait. Lancet Tıp Dergisi'nin diyabet ve Endokrinoloji bölümünde yayımlanan ve tip-1 diyabeti inceleyen makalede de yer alan bu çarpıcı tespitler, oldukça düşündürücü sonuçlar içeriyor. Çalışma, dünyada insüline erişimdeki zorlukların, insanların hayatı üzerindeki olağanüstü etkilerine dikkat çekiyor. Doğru tedavi yöntemleri mevcut olsaydı, bugün 4 milyon kişinin hala hayatta olabilecek olduğu tespiti özellikle belirtiliyor. Dünyada yaklaşık olarak 8,5 milyon kişinin tip-1 diyabet hastalığı ile yaşadığı tahmin ediliyor. Tip-1 diyabet, pankreasta insülin üreten beta hücrelerinin bilinmeyen bir nedenle vücut bağışıklık sistemi tarafından yok edilmesi ile karakterize olan ve yaşam boyunca devam eden kronik bir hastalıktır. Tip-1 diyabet hastalarında pankreasın insülin üretimi ya çok azdır ya da hiç yoktur. Pankreastaki beta hücrelerinin insülin üretimini bırakması, kandaki glikoz miktarının çok artması durumuna neden oluyor. Eğer aşırı yükselen bu kan şekeri, dışarıdan insülin hormonu enjekte edilerek kontrol altına alınamazsa, ketoasidoz, koma ve ölüm olayları gerçekleşebiliyor. Bilindiği üzere, glikoz, kandaki en temel şeker türü ve vücut hücreleri için ana enerji kaynağıdır. Tip-1 diyabette, kan şekeri seviyeleri, dışarıdan insülin hormonu replasmanı yapılmadan kontrol edilemez. Yükselen kan şekeri, ancak vücuda insülin hormonu enjekte edilerek tekrar kontrol altına alınabiliyor. Diyabet hastalığının teşhisi genelde kolay olmaktadır. Hastalık, ağız kuruluğu, çok su içme, çok idrara çıkma, halsizlik ve sık olarak üriner sistem enfeksiyonu geçirme gibi şikayetlere yol açıyor. Teşhis için genellikle basit bir kan şekeri ölçümü dahi yeterli oluyor. Kan şekerinin normalde olması gereken referans aralıklarından daha yüksek çıkması genelde diyabet lehine bir bulgu olarak değerlendiriliyor.
Genelde çocuklarda ve genç erişkinlerde görülen hastalık, nadir olarak yetişkin ve yaşlı bireylerde de görülebiliyor. Tip-1 diyabeti olan kişiler, gün içinde kan şekeri düzeylerini takip edip, fiziksel aktivite ve gıdalar ile birlikte ihtiyaç duyulan insülin miktarını kontrol etmek ve düzenli aralıklarla vücutlarına enjekte etmek zorundalar. Bilim insanları, tip-1 diyabetin nedenini kesin olarak bilmiyor. Ancak hastalığın, genetik ya da viral enfeksiyonların, pankreastaki insülin üreten beta hücrelerine zarar vermesinden kaynaklı olduğuna inanılıyor. 2040 yılına kadar tip-1 diyabette vaka sayısının ikiye katlanması bekleniyor. Tip-1 diyabetle ilgili veriler, birçok ülkede somut ve güvenilir bir şekilde kayıt altına alınmıyor. Bu yüzden hastalıkla ilgili çalışmaların çoğu, Avrupa ve Kuzey Amerika'daki ülkelerden gelen bilgilere dayanıyor. Araştırmacılar, 2021 yılı için, tam 201 ülkede, tip-1 diyabetin farklı yönlerini anlayabilmek için, yeni bir model geliştirdiler. Bu modelde, belirli bir zaman diliminde, bir popülasyondaki toplam vaka sayısı, o zaman içerisinde gelişen vakalar, hastalıkla ilişkili ölüm oranları ve yaşam beklentisi inceleniyor. Bu çalışmanın sonucunda, 2040 yılına kadar diyabet hastalarının sayısının iki katına çıkarak 18 milyona ulaşması öngörülüyor. Çalışmaya göre şu anda, diyabetin en yaygın görüldüğü 10 ülke sırasıyla, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Brezilya, Çin, Almanya, İngiltere, Rusya, Kanada, Suudi Arabistan ve İspanya gibi ülkelerden oluşuyor. Veriler, 14 yaş altındaki çocuklarda, tip-1 diyabet vakalarının, Finlandiya ve İsveç gibi Kuzey Avrupa ülkelerinde çok yaygın görüldüğünü gösteriyor. Öte yandan, Kuveyt ve Katar gibi bazı Orta Doğu ülkelerinde de, tip-1 diyabetin çarpıcı düzeyde yüksek görüldüğü belirtiliyor.